Merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır aklımda olan araç takip kamera sistemini anlatacağım. Daha doğrusu sürüş esnasında kayıt yapabilme imkanına sahip bu kameralar. Birçok arkadaş bazı markaları kullanıyor, bazı ürünler kullanıyorlar. Ben de hem fikir vermek amacıyla hem de bilgilendirmek amacıyla bu ürünü sizlere tanıtmak istedim. Bunun avantajı hem ekranlı olması ve GPS modülü takılma imkanı bulunması. Ve önceki kullandığım kameradan en büyük avantajı ise 4K çekim yapabilme imkanına sahip olabilmesi. Xiaomi'nin ürettiği bir ürün bu kablo. Dediğim gibi ürün ilk geldiği zaman sabit USB'li bir şekilde geliyor. Ama bu sabit USB aracı kontağa bağladığın zaman çalışıyor. Kontak devre dışı kaldığı zaman doğal olarak stop ediyordu. Ve ürünün kendi içinde bulunduğu enerjiyle belirli bir zamana kadar kayıt yapıyordu. Belirli bir zamandan sonra kayıt devre dışı kalıyordu. Xiaomi bunun için şöyle bir tane aparat üretmiş arkadaşlar. Bayağı da ağır bir malzeme. Şu şekilde. Aracın aküsüne zarar vermeden kameramıza 24 saat esasına göre kayıt yapabilme imkanı sağlayan aparat arkadaşlar. Bunu daha yeni elime ulaştı bu ürün alalı. Yaklaşık bir hafta kadar falan oldu. Ama montaj yapma esnasında şimdi geçebileceğim. Sizlere sadece şu şekilde gösteriyorum. Aracın üstünde montajını da zaten göstereceğim. Nasıl yapıldığını anlatmak için böyle bir sistem kurdum sizlere. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz USB girişini aracın, yani özür diliyorum, kameranın normal soketine şu şekilde bağlantısını yapıyorsunuz. Şu şekilde. Bağlantısını yaptıktan sonra bu şu anlık buna ihtiyacımız yok. Bunu araca takınca ihtiyacımız olacak ama yine sizlere göstermek amacıyla şöyle göstereyim. Farz edelim elimin olduğu yer ayna. Burası da cam. Şurada tırnakları var. Tırnakları yardımıyla raylarını oturtuyorsunuz. Ürünün sabit bir şekilde kalmasını sağlıyorsunuz.
Ürünü taktıktan sonra kablosunu, elektriğini bağladıktan sonra kırmızı kablo artı kutbumuz, siyah şasemiz, sarı ise kontak açıldığı zaman elektrik tetiğini veren kablomuz olacak arkadaşlar. Yani bağlantıyı şöyle yapacağız. Sigorta kutusundan alacağım bunun bağlantısını. Yani sürekli 12 volt olan bir tane elektriğe bunları bağlayacağım. Bunu da kontak açıldığı zaman devreye giren bir tane sigortaya bağlayacağım bunu. Evet sevgili izleyicilerim, aracımızın içine geçtik. Sizlere şimdi montajı nasıl yapılacağını göstereceğim. Görmüş olduğunuz bölge benim sigorta kutumun olduğu yer. Sigorta kutumun şurada iki tane mandalı var. Bir tanesi de burada. Mandalları açtıktan sonra aracımızın sigorta kutusunu kontrol edebiliriz. Şimdi sigorta kutusu kontrol etmek için daha önceki videolarımda da göstermiş. Şöyle bir tane kontrol kalemimiz olması yeterli. Bu kontrol kalemi sayesinde aracın neresine 12 volt geldiğini görebileceksiniz. Şimdi sizlere de şöyle göstereyim. Bakın mesela burada elektrik yok. %90 bu kontak açıldığı zaman gelen elektriklerden bir tanesi. Şuradakine bakalım. Şunda da yok. Şuraya bakalım arkadaşlar. Evet. Burada 12.3 voltluk bir elektriğimiz mevcut. Yani araç çalışmadığı halde elektriğimiz mevcut. Şurada. Şimdi bu sigorta kutusunu çıkartacağız. Daha doğrusu sigortayı çıkartacağız oradan. Şöyle bir tane aparat gerekiyor arkadaşlar. Bu aparatları ben daha önceden almıştım. Yedekleri mevcut elimde. Normalde bunun burasında şurada yani iki tane giriş mevcut. Bir tanesi bu kablonun sigortası için, bir tanesi de aracın kendi sigortasını buraya takıyoruz. Allah göstermesin bir sıkıntı olduğu zaman bunlardan bir tanesi atmış oluyor. Şimdi şöyle bir tane karga burnuyla yardımıyla sigorta kutumuzun sigortasını şu şekilde çıkartabilirsiniz. Çıkarttıktan sonra çıkarttığımız sigortayı boş olan bölgeye yerleştiriyoruz. Şöyle birazcık güç uygulamamız gerekiyor.
Evet. Şöyle güç uyguladıktan sonra çıkarttığımız yere, yani ben şuradan çıkarttım. Şuraya birazcık elleriniz zor ulaşabilir. Bismillah diyelim, takalım arkadaşlar. Şuraya taktığımızda şimdi şu artı ucumuza takalım. Bakın. Gördüğünüz gibi 12 volt elektrik şu kabloya vermiş bulunmaktayız. Yani sigorta kutusuyla artık işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, buradan bağlantısını yaptım. Sarı kablomu da bağladım. Kontak ama sigortamı da bu şekilde yaptım. Şu şekilde bağlantılarını yaptım. Kablomu buradan bu şekilde aldım. Buradaki köşedeki şu aparatı çıkartarak şuradan yukarı şuradaki kanaldan şöyle alarak şuradaki bölgeye getireceğim.